Peki elektroşok konusu, yani kan akıtılmadan kurban kesilmesi konusu.
O kan akıtılmadan murdar olur ya o hayvan. Ölürse, kan çıkmadan ölürse laşe olur.
Peki elektroşokla öldürüp daha sonrasında kesilse?
Ölürse şudur. Böyle alnına falan bir şey zıpkından atıyorlar.
Hı hı.
Onu uyuşturuyorlar, mayıştırıyorlar. Ölü değil. O vaziyette bu sünnete uygun değil. Böyle yapmamak lazım. Onun da kim bilir sağlığa ne kadar zararı var. Öyle yapmanın. Şu hayvanın çok canlı olması lazım. İyice tepişmesi lazım. O tepişerek kanı, zararlı kanı, demi mesfu, atılgan kan vesaire tamamını dışarı atması lazım. Etin içinde o kan kalmaması lazım. Yani onun için de canlı ve ayık olursa o hayvan o hareketi fazla olur. Ama öbüründe eğer ölürse o atılan şeyle, ki ölmüyor diyorlar araştırmalar öyle. Ölürse laşe olur. Ondan sonra kesse de boğazını leştir o, domuz gibidir, haramdır, yenmez. Ama acı az çeksin veyahut işte az bacak sallasın diye onu uyuşturma iğnesi gibi şoklarlarsa o zaman şeye bakılır. Ölmeden boğazlanırsa, ki geçen biz bir şeydeydik, mağazaları olan bir kişinin evindeydik. Onlar Avrupa'da bir mezbaha almışlar, yani kesim şey. İşte fetva olarak da konuştular. Onlar da başka yerlerden aynı fetva almışlar. Dedim ölürse murdardır. Siz kesmeden ölürse murdardır. Aynı domuzdur yani. Hiç yenmez. Ancak canlıyken kestinse efendim bu tamam olur dedim. Onlar da dediler ki biz buna dikkat ediyoruz. Adamlar da hep Müslüman Almanya'da ama bizim Türk Müslüman işçiler. Ve dediler o şoklamayı yani herhalde hükümet orada mecbur ediyor.
Evet, orada mecbur ediliyor.
Hükümet mecbur ediyor ama dediler ki tabii kesilirken, hatta babaları vardı orada, dedi ki kesilirken ayak vuruyor dedi. Zaten ölse bacak çırpamaz. Yani o belli yani. Ölüyle dirinin farkı zaten çıkar. Her hareketinden çıkar.